Ne zaman yaptın bunca şeyi? Senin böyle marifetlerin de mi vardı?
Sen beni beceriksiz bir şey mi sandın?
Yalnız nefis kokuyor. Ben çok acıktım. Özlemişim kız bizim yemekleri. Bade teyzem de bayılacak.
Ali, elimdekini görmüyor musun? Hadi. Hadi aç şu kapıyı.
Allah! Kokular da mis gibi sardı ortalığı ha. Bak bir şey yapma dedim bana ama hiç bu sürprizi beklemiyordum ha. Ver ver.
Bade teyze sen artık hiç yapmıyorsun bunlardan.
Aman Hulusi Bey sevmiyor diye yapma yapmaya köreldim oğlum. Eh Derya yapar artık bize.
Ne zaman isterseniz. Bu yaz annemden iyi ders aldım ben.
Gerçekten sana nereden esti öyle?
Rüşvet.
Ne rüşveti?
Unutmuş bile. Hala beni gezdireceksiniz Ali Bey. Hepten buralı olmuşsunuz vallahi. Misafir ağırlamayı unutmuşsunuz. Burada usul böyledir belki dedim. Ne diyorsun, işe yarar mı?
Vallahi ne desen yeri. Çok mahcubum sana karşı. Ama en kısa zamanda telafi edeceğiz, söz.
Göreceğiz bakalım.
He?
Ben bir ellerimi yıkayıp geliyorum.
Ama bana bak koş koş yemekler soğumasın. Aman bizimkine bırakırsan o uygun vakti zor görürsün kızım. Sen yapışacaksın yakasına.
Oy bak şu göze de. Rizeliyiz biz. <laughs> Gerekirse hakkımızı söke söke alırız icabında.
Ha bu kadar. Uy toprağımı özlemişim la. Kız sen ne iyi geldin bana. Aa sen bırak oğlum ama bırak ben hallederim.
Tamam. Yorulmuşsundur sen de teyze.
Aa bugün bana iş mi bıraktı Derya? Maşallah eli de dili kadar tatlı ve hünerli. Ay ne lezzetliydi değil mi yemekler?
Evet ya. Ben de özlemişim bizim oranın yemeklerini.
Aa ben de yavrum ben de. İnsan olduğu yere alıştım sanıyor. Sanıyor ama toprağını görünce daha bir anlıyor. Alıştım sandığı aslında sineye çekmekmiş. Nasıl iyi geliyor bana bu kızcağız. Neşeli de kıpır kıpır. Tam yaşının kızı.
Keşke bizim kızlar da yaşını yaşayacak kadar şanslı olsalardı. Yarın mahkeme var. Kim bilir şimdi ne haldedirler.
Belli olur mu yarın sonuç?
Zannetmiyorum. Ertelenecektir. Keşke yarın ben de onlarla gidebilseydim. İyi geceler.
Sana da oğlum.
Merhaba.
Aa Derya, sen nasıl buldun burayı?
Bade teyzeden aldığım adresi taksiciye vererek. Sen hiç hoş geldin demez misin?
Ya hoş geldin. Sen de beni hep şaşırtıyorsun. Ne yapayım? Hayırdır?
İş başa düştü. Senin bana uygun zaman bulacağın yok. Ben de kendim bir şeyler yapayım dedim. Seni kaçıracağım bugün.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın ama keşke arasaydım. Ben çıkamam ki. İşlerim var. Hulusi Bey de ofiste bugün.
Yanda değil mi o?
Evet.
Bir dakika geldim hemen.
Derya!
Çok affedersiniz. Böyle paldır küldür dalayırım ama. Ha bu uşak sizden korkusuna gelemiydi da.
Hulusi Bey çok özür dilerim.
Uy, ayıp ayıp varsa bu ayıp benim ayıbım da. Sabırsızlığıma verin. Bizim oralardan kalkıp geldim. Ha söz verdi bu uşak beni gezdirecek. Ama izniniz olursaymış. Ha ne diyorsunuz? Bir güncük izin istiyorum sizden.
Bana pek seçenek bırakmadınız küçük hanım. Müsaade sizin olsun bakalım. Ama bir dahaki sefere en azından bir kapıyı çalabilirseniz memnun olurum. Ayrıca Ali de kendi işini kendi halledebilir. Değil mi Ali?
Tabii Hulusi Bey. Ya bir daha böyle bir şey olmaz. Tekrar özür dilerim. Bizim Derya biraz delidir.
Bak şimdi.
Neyse. Hadi gezdir arkadaşını bakalım.
Çok teşekkür ederim. Kızdın mı?
Ya ne duruma düştüm sayende Derya ya. Kız sen deli misin?
Galiba var biraz. Sen de dedin ya içeride. Bence kızmadı da. Hulusi Kentmen gibi tonton bir adam.
Neyse ki zamanlaman iyi. Bugün ofis dar geliyordu bana.
Malum oldu bana bak. Bir de mızmızlanıyorsun.
Yürü hadi yürü.